ELAZIĞ Ticaret Borsası dar gelirli ailelerin çocukları için ayakkabı ve mont yardımında bulundu. ELAZIĞ Ticaret Borsası tarafından yürütülen sosyal sorumluluk projeleri devam ediyor. Sosyal sorumluluk projesi kapsamında 7-18 yaş grubundaki çeşitli okullarda eğitim gören öğrencilere ayakkabı ve mont yardımı yapıldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin destekleriyle yapılan yardımlar Ticaret Borsası yetkilileri tarafından ihtiyaç sahibi öğrencilere verilmek üzere okul müdürlerine teslim edildi. ELAZIĞ Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Duman da yardımların devam edeceğini söyledi.
İnşallah 700 civarında, belki bu sayı daha da aşar. Öğrencilerimize bu kışın kaban ve mont hediye edeceğiz. Bugün Akçakiraz'dan başlattık. Peygamber inşallah bu ay içerisinde tüm bu 700 öğrencimizi yedireceğiz.
Akçakiraz Belediye Başkanı Sabahattin Kaya yardımlarından dolayı Ticaret Borsası Başkanı Dumandağ'a teşekkür etti.
Her yıl geleneksel hale getirdiği bu güzel davranışından dolayı ben Ticaret Borsa Başkanımız Mehmet Ali Dumandağ Bey'e ve Başkan Yardımcısı Emin Ayaz Beyefendi'ye ben teşekkür ediyorum. Bütün altın çevrenin insanları adına, Akçakirazlar adına gerçekten çok güzel bir davranış. Ben inşallah bu yıl hedeflediği 700 öğrenciyi giydirecek. İnşallah seneye biz bunun 1000 olmasını temenni ediyoruz.
Ticaret Borsası Başkan Yardımcısı Mehmet Emin Ayaz da yardımları ulaştırmaya devam ettiklerini belirtti.
700 öğrenciye yardım yaptık. Bugün de bu okulumuzdaki öğrencilere müdür beyin verdiği liste üzerine giysilerini, kaban ve botlarını getirdik. Güle güle giysinler.
Meclis Başkanı Aydın Torgut, STK'ların da öğrencilere yardım yapması gerektiğini söyledi.
Oluşturur. Böyle öğrencilere yardımda bulunmak çok önemli. Bütün sivil toplum örgütlerinde bunun da katılım sağlamalarını da düşünüyorum. Çünkü bu insanlara, bu gençlere ihtiyaçlarımız var. Her imkanı olan insanların da yardımda bulunması gerektiğini düşünüyorum.